Çok ağırsınız çocuklar.
O şey bize bakıyor.
O da ne? Korkuyorum.
Merak etme, ben seni korurum.
Şuna bak.
Kapa çeneni. Saçma açıklamana ihtiyacımız yok. Hadi şunu bitirelim çocuklar. Başarabiliriz.
Yanından ayrılmayacağım balerina.
Bu kadar yavaş olmayın çocuklar. Şampiyon geliyor. <laughs> Hey köylü kız, beni öldürme. İlk defa oynuyorum, tamam mı? Bana bir şans daha ver lütfen, yalvarırım. Hayır mı? Seni bencil.
Dostum, ölümün boş olmayacak. Acını yaşıyorum.
Bu oyunu kazanacağım. Hey, bu hile.
Bunu yapmak zorundayım.
Hayır, hayır, dur.
Dur. Herkes olduğu yerde kalsın.
Hey, ayağını üzerimden çek. Beni öldüreceksin.
Hayır.
Lanet olsun.
Büyük ağanla beni eziyorsun.
Üzgünüm dostum, dayan.
Patapim, ya senin hayatın ya da benim. Ben benimkini seçiyorum. <laughs> Yalvarırım bırak.
Pekala dostum, özgür ol.
Teşekkür ederim dostum. Bunu senin için kazanacağım.
Hayır. Hala yaşıyor.
<laughs> Ne aptal ama.
Hey! Kötü bir arkadaş olma, tamam mı?
Dikkatli olun, hareketsiz kalın, bakacağım. Trallelo, nefes alma.
Bize bakıyor.
Aynen böyle kal.
Lanet olsun. Sanırım bizi gördü. Hoşça kal dostum.
Memnun oldum ha.
Ne? Saturnita.
Güvendeyiz.
Saturnita, o böyle bir ölümü hak etmedi. O çirkin gözlerini sökeceğim. Beni ve arkadaşlarımı rahat bırak. Bunlar işe yaramaz. Bana zarar veremezsin. Hayır. Olamaz.
Ha, bakın sadece bir dakika kaldı. Neredeyse bitti. Hadi arkadaşlar.
Seni yakaladım balerina. Dikkatli ol, tamam mı?
Ne?
Sen benim kahramanımsın.
O aptal kendini ne sanıyor?
Hareket etme. Kimse hareket etmesin. Biraz daha.
Hayatımı kurtardın. Sen en iyisisin Tung Tung.
Hey aptal! Yarışa odaklanmalıydın. <laughs>
Seni lanet. Bunun bedelini ödeyeceksin.
Çok zamanımız kalmadı çocuklar. Dayanın.
Bu oyunu ben kazanacağım. Au! Kahretsin! Ne yaptığını sanıyorsun sen? Seni paramparça edeceğim.
Artık bıktım bundan.
Sadece birkaç saniye kaldı. Sakin ol balerina. Şimdi buradan çıkacağız. Şimdi koş, dur. Koş, dur. Yetiştik. İşte. Gidiyor. Zıplayın.
Hayır. Ölmek istemiyorum.
Seni yakaladım.
Arkadaşlar başardık.
Evet.
Hayattayız.
Ama bu eğlenceli değildi.
Sadece sert bir öğretmen olmalısın.
Anladım müdürüm, tamamdır. <laughs> Bu çocuk oyuncağı olacak. Çocuklar beni çok beğenecek. Aa, olamaz, tuzak.
<laughs> Okul şakaları.
Yine mi o şakalar?
Sorun değil.
<laughs>
Hey, Ballerina Cappuccino'nun biraz tadı eksik.
Hey, hey sen aptal, ne yapıyorsun?
Ne? Ben hiçbir şey yapmadım.
Günaydın çocuklar, ben yine öğretmeninizim. Aa, tuzak.
<laughs> Tam isabet.
Aa, ne kadar da komik. Aa, bunu kim buraya bıraktı?
Osurdu.
Hadi derse başlayalım. Bugün matematik öğreneceğiz.
Yeni öğretmeni ne kadar hızlı küçük düşürebileceğimizi hesaplayalım.
Hey, bunu kim yaptı?
Ne hakkında konuşuyorsunuz öğretmenim?
Dikkat edin, bu önemli.
Tabii ki öğretmenim. <laughs>
Buraya kadar. Şimdi gerçek beni göreceksiniz.
Sizi zaten tanıyoruz öğretmenim.
Kendini komik mi sanıyorsun sen ha? Bu da ne lan?
<laughs> Hadi katılın, hep birlikte bunu oynayalım.
Hiçbir şey oynamıyorsunuz, tamam mı?
Bu çok küçük düşürücüydü.
Yeter artık. Eğer derse önem vermiyorsan fazladan ödevin var. Gel buraya. Çalışmak istiyorsan çalışman gerekir. Hayat böyle.
Ciddi misin? Bu şey deniyor. Çok iğrenç.
Umarım hepiniz uslusunuzdur.
Olamaz. Hiçbir şey yapmıyordum öğretmenim. Bu göründüğü gibi değil gerçekten.
Yeter.
Yorgunluktan öleceğim, yeter artık.
Bunu hak ettin çocuk.
Özür dilerim.
Bu kabul edilemez.
Bu öğretmen beni korkutuyor.
Dersine bak. Hepiniz akıllı durun. Bir dahaki sefere sanat dersinde çalışırken bu güzel eseri yapacaksınız.
Bunu nasıl kullanıyorsunuz? Çok da zor olmamalı. Aa.
Aa, aptal şey seni. Bir dahaki sefere başarısız olunca daha dikkatli ol.
<laughs> Mükemmel.
Ne yapıyorsun sen? Bana ver. Bunu komik mi sanıyorsun sen? <laughs> Çizeceksen en azından bana benzeyen bir şey çiz. Ya da şunu çiz.
Ama ben bunu çizemem ki.
Öğren.
Evet öğretmenim. Düşündüğünüzden daha iyi olduğumu kanıtlayacağım. Bir çaydanlık tarafından küçük düşürülmeyeceğim. Hayır, hayır. Aha!
Dostum mükemmel oldu.
Evet, işte bu.
Kesin lan sesinizi. Tebrikler Tung Tung.
Aa, teşekkürler. Beni yalnız bırak anne.
Uyan.
Öğretmenim.
Hamburger.
Hamburger. Hemen öğretmenim buyurun. Lezzetli değil mi?
Eğer lezzetliyse kanıtla.
Yani yemeli miyim? Cidden mi öğretmenim?
Eğer yapmazsan kalırsın.
Tamam. Yapacak mı?
Ah, hayır.
Bu olamaz.
Yapma.
Zaten açtım. Tuvalet. Aslında o kadar da kötü değil. Tuvalet temizlemek biraz rahatlatıcı. Sanırım meslektaşımı buldum. Nihayet. Ne kadar gösterişli bakın. Bekle. Hayır.
Merhaba. Bakalım sınıf ne durumdaymış?
Evet, bitirdim.
Not vereyim Tung, görelim. Aa evet, mükemmel, harika iş.
Sen iyi bir öğretmensin.
İyi öğrenciler. Balerina, 1 milyon kere 25 kaç eder?
25 milyon.
İyi öğrenciler. Frigo sıra sende. Bana bu ülkenin hangisi olduğunu söyle.
Estonya öğretmenim.
Peki bu element nedir?
Antimon efendim.
Vay be tata tata, tebrik ederim.
Hoşça kalın müdürüm. Siz çocuklar harika iş çıkardınız. Gerçekten zekisiniz. Ama benden kaçacak kadar zeki değilsiniz. <laughs>
Neler oluyor? Neler oluyor?
Gerçekten aptalsınız. <laughs> Bırak beni seni manyak. Bu treni hemen durdur.
<laughs> Seni sonunda bitireceğim. Hak ettiğim bu. Seni pislik. <laughs> Dünyaya büyük bir iyilik yapıyorum.
Dünya seni hatırlayacak. Herkes benim hakkımda konuşacak. Ve sen kimse olacaksın. Zavallı aptal. Ben yeni Tung Tung Sahur'um.
Yani bu yüzden sana diyorum ki spor yapmalısın.
Ve bu beni çok mutlu ediyor.
Çocuklar, Tung Tung Sahur geldi.
Olamaz. Tung Tung'u tanıyorum ve böyle görünmüyor.
Rozetimi görüyor musun? Ben Tung Tung'um ama geliştirilmiş hali.
Gerçekten geliştirilmişsin.
Ve henüz bir şey görmedim.
Flört ediyorsunuz. Hepiniz hemen derse odaklanın.
Tabii ki öğretmenim. <laughs>
Tung Tung gerçekten harika görünüyor. Onu ben eğittim.
Hayır, ben harikayım.
Tung Tung gel buraya ve bu problemi bizim için tahtada çöz.
<laughs> Sorun değil.
Rezil oluşunu izle şimdi.
Neden bana daha zor sorular vermiyorsun öğretmenim?
İşte bu. Harika Tung Tung. Wow, Tung Tung sen en iyisin.
Bu harikaydı kanka.
Efsaneydi. O çok yakışıklı.
Aa, çocuklar, nihayet biri beni takdir ediyor. Tek istediğim buydu.
Çok zekisin.
Aa, gerçekten öyleyim.
Nihayet. Evet, buradan çıkmalıyım. Neden beni bu kadar sıkı bağladın? Neredeyim ben? Burası alçak.
<laughs> Sersemletici vuruş. Gördünüz mü?
Vay be, bu harikaydı.
Evet, muhteşemdi. Çocuklar, benim evimde bir parti düzenlesek olur mu? Eğlenceli olur. Hadi.
Aa, affedersiniz. Hey, sizin için bir hediyem var.
Evet.
Umarım beğenirsiniz.
Aa, bayıldım. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten ihtiyacın var mı?
Sana asla yalan söylemem ya da kötü davranmam.
Ha, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum balerina.
Hadi şimdi gidelim, tamam mı? Geç oluyor.
Oldukça güzel ev, öyle değil mi?
Peki ya Tatata kim? Neden bu yer ona ait?
Aa, o mu? Eski sahibinden kalma işte, endişelenme. Hadi artık gidelim.
Affedersiniz.
Evet, evet.
Hadi poponu içeri sok. Bir daha asla ayrılamayacağınız mütevazi evime hoş geldiniz. <laughs>
Neler oluyor Tung?
Tung Tung, ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsun?
Hepinizi tedavi edeceğim. Ben bir dahiyim.
Ah, polisi arıyorum.
Seni zavallı küçük aptal. İşe yaramaz kızarmış balık olacaksın.
Hayır. Arkadaşlarıma dokunma.
Tung Tung, neler oluyor?
Benmişim gibi davranmaya nasıl cüret edersin? Benim kadar havalı olamazsın.
Ha, gerçekten öyle mi düşünüyorsun? Sana neler yapabileceğimi hatırlatmamı ister misin ha? İster misin?
Tata artık dur.
Bu senin sonun ve ben özgür olacağım.
Gerçekten buna inanıyor musun?
Hayır, düşündüğün gibi değil.
Açıklayacağım. Bu aptal aranan bir suçlu.
Ne? Bu doğru değil.
En iyi kızı kaybettin.
Ama çocuklar...
Arkadaşlığımızı
Arkadaşlığımızı
Arkadaşlığımızı hak
hak etmiyorsun.
hak etmiyorsun.
etmiyorsun.
Ben diğer Tung Tung'tan daha iyiydim.
Hey Tung Tung. O aptal senin kadar havalı değildi biliyor musun? En başından beri biliyordum.
Sadece hepinizin güvende olmasını seviyorum.